Merhabalar. Şu soruyla ilgili size yardımcı olayım. Hem de bazı yanlış anlamaları gidermiş olalım. Şimdi süreklilikle alakalı MEB'in bize söylediği tanım şudur. Bir fonksiyon tanım kümesinde sürekliliğine bakılır diyor. Yani bir fonksiyonun tanım kümesinde olmayan elemanlar için süreklilikle ilgili kendini yorma. Sürekli midir hocam? Hayır, sürekli diyemeyiz. Süreksiz midir hocam? Ona da diyemeyiz diyor. Yani biraz garip geliyor olabilir ama bir tanıma, onun verdiği tanıma uyarsak şunu diyeceğiz. X eşittir A noktasında bir fonksiyon tanımlı mı? Eğer tanımsızsa hiç diyor süreklilikle ilgilenme. Türkçesi şu, sürekliliğe bakma. Sürekli diyebilir miyiz hocam? Hayır. Süreksiz diyebilir miyiz? Hayır. Çünkü süreklilikle hiç ilgilenmiyorum. Bu arada bu sadece süreklilikte var. Türev için böyle bir şey yok. Bir fonksiyon A noktasında tanımlı değilse türevsizdir. Türevi de tanımsızdır. Bir fonksiyon A noktasında süreksizse evet türevi de tanımsızdır. Bu istisnai olarak sadece sürekliliğe has böyle bir durum var. Başka bir yerde kafanız karışmasın o yüzden, tamam mı? Tanımlı mı? Evetse x eşittir A'da. Evet tanımlıysa artık diyor süreklilik inceleyebilirsin. Tanımsızsa süreklilik inceleme, hiç yorum yapma diyor ona. Hiç orayı konuşma. Ama tanımlıysa ve tabii ki o noktadaki değer aynı zamanda sağ ve sol limite eşitse tamam, o zaman bu fonksiyon süreklidir de diyor. Tanımımız bu. Sonra gelelim sınır noktalardaki sürekliliğe. Bakın arkadaşlar, bir fonksiyon ele alalım. Diyelim fonksiyon böyle bir A sonsuz kapalı aralığında tanımlandı ve böyle grafiği böyle. Diyor ki sınır değerlerde eğer içi doluysa ve kapalıysa ve bu şekilde kopma yoksa A apsisli noktada fonksiyon sağdan süreklidir, yani süreklidir diyor MEB. Tamam mı? Bir tane daha örnek göstereyim. Bir fonksiyon düşün. Böyle geldi. Bak şimdi A apsisli noktada tanımlı. Ama içi dolu değil, kopma var. Burada sürekli demeyeceğiz. Tamam mı? Bunu söyleyeyim. Buna sürekli diyeceksin. Kapalı aralıkta muhakkak içinin o noktada dolu olması lazım. Böyleyse sürekli, bunun gibi ise sürekli değil. Bir örnek daha görelim. Bir fonksiyonumuz var. A apsisi noktada böyle içi boş. O zaman zaten burada tanımlı bile değil. Burada ne diyeceksin diyor. Süreklilik incelenmez. Şimdi hani 12. sınıf kitabında böyle bir durum var. Burada neden böyle bir ayrım var onu da söyleyeyim. Arkadaşlar normalde evet eski müfredat yeni müfredat kavramları bazen değişebiliyor. Matematikçilerin arasında biraz bu açmaz oluyor açıkçası, bazen biraz tartışma konusu gibi. Başka yerlerde böyle açmazlar yok, merak etmeyin. Sadece üniversiteye gittiğinizde hani sıfır doğal sayı mıdır değil midir tartışması oluyor. Ama müfredat dahilinde biz size doğruları öğretiyoruz. Ama böyle bir yer sürekliliğe has bir ayrışma var. Bu ayrışmada MEB'in taraf olduğu yerde budur. Tamam mı?
O yüzden bir daha söylüyorum. Tanımlı olduğu aralıkta sürekliliği incele. O noktada tanımlı değilse ne süreklidir ne süreksizdir de. Anlaştık mı? Sonra gelelim kapalı aralık içinde söylediğim gibi sadece bu durumda evet süreklidir. Başka bir örnek daha çizeyim. Mesela geldi fonksiyon böyle. A x eşittir A ve x eşittir B aralığında fonksiyon böyle tanımlı olsun. Şimdi bu fonksiyon A apsisi noktada sürekli mi? Evet. Soldan çünkü kapatılmış, içi dolu. B apsisi noktada sürekli mi? Evet. B'de de sürekli. Ancak şöyle olsaydı. Bu şekilde yaptım. Başka bir yerde doldurdum içine. O zaman arkadaşlar kopma var. B'de süreksiz diyeceksin. Bu kadar. Anlaştık mı? Bu şekilde söyledim.
Kahve yaparsam sıkıntı
O yüzden bu konuda anlaştık mı? Evet. Şimdi arkadaşlar gelelim en geniş tanım kümesine. En geniş tanım kümesi neydi? Bir fonksiyon en geniş tanım kümesinde sürekli olması için önce en geniş tanım kümesini anlamamız lazım. En geniş tanım kümesi de fonksiyonun tanımlanabileceği en geniş aralık. Normalde A'dan B'ye tanımlı bir fonksiyonda fonksiyonu sen tanımlarsın. Dersin ki atıyorum benim canım istedi. Bir parabol normalde hani böyle olsun. Ben bunu şurada tanımlamak istedim. Bak bu tanım kümesi A'dan sonsuza yapabilirim. Ama en geniş tanım kümesi nedir dersen parabolde tanımsız olabileceği bir nokta var mı? İçi paydayı sıfırlayan, logaritma gibi asimtot olan? Hayır. O zaman bir parabol denkleminin en geniş tanım kümesi, içinde sıkıntı olmayan en geniş kümesi nedir? Tabii ki gerçel sayılar. Atıyorum bir polinom. Y eşittir x polinomu. Tanım kümesi nedir derse bilemem dersin. Çünkü tanım kümesini ben belirliyorum. En geniş tanım kümesinin içinde bir aralıkta istediğim gibi tanım kümesi belirlerim. Canım ister kapalı 3-4 aralığı derim. Canım ister 5-6 açık aralığı derim. Canım ister 5 sonsuz açık aralığı derim. Ama en geniş tanım aralığı dediğim zaman tanımlanabileceği, sıkıntılarından ayrılmış, tanımsızlık oluşturan bütün noktaları ayırdığında kalan küme en geniş tanım kümesi. O zaman artık bu tanımı bir daha hatırlattıktan sonra konuşalım. F fonksiyonuna gelelim. Arkadaşlar mutlak x çarpı x hemen parçalı fonksiyon olarak dizayn edeyim gör. X büyüktür 0 için x kare olur. Fx eşittir x kare olur. Doğal olarak ne olacak? Böyle sıfırdan büyük için içini boş yaptım şimdi. Bir parabol oldu. X küçüktür 0 için eksiyle çarpılarak çıkacağı için eksi x kare olacak. Haliyle böyle oldu. X eşittir 0 için y de 0 olacağı için içi dolu oldu. Hani tabii ki yanlış anlama da y eşittir x küpe benzer bir grafik oldu. Öyle değil asla tabii ki. Birisi x kare, birisi eksi x kare, tam 0 olduğu yerde de 0 eşit. İçi dolu. X küpe benzer ama x küple alakası olmayan bir grafik oldu. Ve her noktada sürekli oldu arkadaşlar. Dolayısıyla bu en geniş tanım kümesi bunun gerçel sayılardır.
Gerçel sayılarda da tanımlı olmadığı bir yer yok. Aynı zamanda koptuğu bir yer de yok. Grafikle bak ne güzel hallettim. Şimdi gelelim gx'e. Arkadaşlar gx fonksiyonunun size grafiğini çiziyorum. Bence özel olarak bilin. Ben bunu VD'de de anlatmıştım. Bazı özel grafikleri bilmenizi öneriyorum demiştim. 1 bölü x böyle bir grafiktir arkadaşlar. Tamam mı? X eşittir 0'da gördüğünüz gibi bu rengi değiştireyim. Burada asimtot vardır. Asla fonksiyon y eksenine değmez. Çünkü x'e ne verirsen ver 0 olma şansı yok. X'e ne verirsen ver 0 olma şansı yok. Böyle bir grafiktir. Ve bunun en geniş tanım kümesini yazıyorum. Takip et. R eksi 0. O zaman bunun en geniş tanım kümesi, tanımlayabileceğin en geniş kümede hiç başka bir yerde bir kopma var mı? Yok. Hocam x eksenine değmiyor. Sorun mu? Yok değil. Sadece onun asla x eksenini kesmediğini söyler. O yüzden burada herhangi bir kopukluk yoksa ne diyorduk? Grafikte anlamak çok kolaydı sürekliliği. Kopukluk yok. Eşittir. O zaman fonksiyon sürekli. Ama hocam sıfırı da sürekli değil. Zaten en geniş tanım kümesinde sıfır yok ki. Haliyle bu en geniş tanım kümesinde ne oldu? Sürekli oldu. Gelelim burada hani daha öncesinde hani evet haklı olarak kafanızın karıştı ama 12. sınıfta MEB'in söylediğine göre dizayn edelim. Özel yeni bir şey, zihinlerimizi sarsacak, kafayı yedirecek bir şey anlatmayacağım. Dediğim kurala göre, tanıma göre artık bunu çözüyorum. X kare eksi 1 arkadaşlar. Grafiğini göstereyim merak edenler için. Böyle bir grafiktir. 1 kapalı, eksi 1 kapalı, eksi sonsuzdan eksi 1'e, 1'den sonsuza böyle bir grafiktir. Merak edenler için her şey gözümüzün önünde şu an. En geniş tanım kümesi nedir bunun? Dikkat edin. En geniş tanım kümesi eksi sonsuzdan eksi 1'e kapalı. Birleşim 1'den sonsuza kapalı. Bu en geniş tanım kümesi. EGT diyorum. En geniş tanım kümesinde bak bakalım bir sıkıntı var mı yok. Bak bakalım bir sıkıntı var mı yok. MEB'in oluşturduğu tanıma göre gerçekten kapalı aralıkta sınır uçlarda, sınır değerlerde içi dolu mu? Doğru yerde dolu mu? Evet. Kopma var mı? Hayır. O zaman bu eksi 1 de 1 de dahil diyor ki MEB. Evet. Bu soldan sürekli, bu da sağdan sürekli ama bunlara süreklidir diyeceksin diyor. Eskiden hani benim kavramıma göre bu şöyleydi. Ya tamam da ben sürekli de sol ve sağ limitler birbirine eşit olacak ve o noktadaki değeri eşit olacak. Tanımı budur. Ama istisnai olarak sınır değerlerde böyle değerlendir diyor. Matematikçilerin bazıları bunu söylüyor. MEB buna uymuş. Benim zihniyetim normalde burada farklı ama MEB'e uymak gerekirse kafanız çok rahat. Kapalı aralık mı? Kapalı aralığın içi dolu mu? Sürekli de geç. Bundan sonra kafanı karıştırma, tamam mı? Bu kurala uy lütfen. Bir fonksiyon kapalı aralık ama gördüğün gibi içi başka yerde dolu. O zaman buna sürekli değildir de. Açık aralık o zaman zaten burada süreklilik inceleme bile. Tamam mı? Ne süreklidir ne süreksizdir. Ama böyleyse evet süreklidir diyeceksin diyor. O zaman evet gerçekten pardon. Gerçekten o zaman hx de gördüğün gibi tanımlı olduğu, en geniş tanımlı olduğu aralıkta arkadaşlar her noktada sürekli oldu. Bu üçüncüye de doğru diyeceğiz. Log x kareye gelelim.
Arkadaşlar log x karenin grafiğini de daha önce logaritma grafiklerinde söylemiştim size ve burada soru bankasına koymuştum. Özellikle güzel bir soru. Buraya da bir yıldız yapayım. Arkadaşlar matematikte neye dikkat ediyoruz? X karenin karekökü nedir? Mutlak x. Logaritmada da aynı şekil. Ben sana x'in ne olduğunu söylüyor muyum? Söylemiyorum. O zaman ne yapacaksın? Normalde bodoslama 2 log x yapma sakın. X'e sonuçta ben eksi 1 de versem burası artık log 1 oluyor. Problem olmuyor. Eksi 3 de versem 9 oluyor. Problem olmuyor. Logaritmanın içi asla negatif olmuyor. 0 hariç. Herhangi bir yerde daima pozitif geliyor. O zaman bak olaya gel. Bunu nasıl çıkaracaksın dışarı? 2 log mutlak x. Unutma nasıl ki x karenin karekökü mutlak x'tir. Arkadaşlar burada da dikkat edeceğin şey, illa bu 2'yi başa atmak istiyorsan, x'in pozitif mi negatif mi olup olmadığını bilmiyorsan 2 log x yazma. 2 log mutlak x yaz. Anlaştık mı? Olay budur. O yüzden de bunun grafiği 2 log x değil, 2 log mutlak x. Nasıldır? Normalde log x şöyle değil mi? Böyle. Ama mutlak olunca ne yapıyorduk? Sağdakini aynı sola katlıyorduk. Haliyle ne oldu bak? Bu sağdakinin aynısı solda olan bir grafik oldu. Dolayısıyla x eşittir 0 hariç en geniş tanım kümesine geldi? R eksi 0. R eksi 0 hariç fonksiyonun kopup gittiği bir yer var mı? Yok. O zaman ne olacak? Kesinlikle bu da arkadaşlar sürekli gelecek. Sinüs fonksiyonunun grafiği zaten şöyleydi. Dalgalı. Ve her yerde sürekli ve türevlidir. Hani abartarak örnek vereyim. Sin x her noktada türevlidir. Her noktada süreklidir. En geniş tanım kümesi gerçel sayılardır. Hiçbir yerde kopması yoktur. O yüzden arkadaşlar buradaki müfredatın içinde kaldığımız zaman 5 tanesi de gördüğünüz gibi ne oldu? Sürekli oldu. Haliyle bu noktada cevabı düzeltmiş olayım. Evet, buradaki kesinlikle hani tanıma müfredata uyduğumuz zaman haklısınız. Hx, ben hani burada kafası takılanlar olmuş çünkü. Mutlak diyorum. Karekök içinde x kare eksi 1 kesinlikle soldan ve sağdan sürekli olduğu için eksi 1 ve 1 apsis noktalarda gördüğünüz gibi sürekli oldu. Hocam grafikle çözdünüz ama grafiksiz denklemlerle yapmak mümkün mü? Evet, tabii ki mümkün arkadaşlar. Onu da belirteyim. Ama en etkili yol çizebildiğiniz zaman grafikleri çizmektir. Misalen söylüyorum. Sadece bir öncül için söyleyeyim. Log x kare ilginç geldi mi? Bazılarınız hani benden dinlemediyse ya da soru bankasının oralarını atlayıp geçtiyse ki geçmeyin diyordum. Tabii ki hemen şunu düşüneceksin. Matematikte bir sayının karesi olduğu zaman bu nedir? Daima 0 veya 0'dan büyüktür. O yüzden x ne olursa olsun daima 0 veya 0'dan büyük olduğu için kafana göre karekök alıp hemen buna x diyemezsin diyordum. O yüzden buna dikkat edeceksin. Normalde buna dikkat etmesen hemen ne dersin?
Logaritmada x kare daima sıfırdan büyüktür değil mi? Çünkü logaritmanın içi sıfırdan büyük olmalıdır. Haliyle x kare matematikte sıfırdan büyükse işaret tablosunda nedir? Sıfır çift katlı kök içi boş. Sıfırdan büyük değerlerde de artı, sıfırdan küçük değerlerde de artı. O zaman ne oldu? Bunun en geniş tanım kümesi log x karenin ne geldi? R eksi 0. Bak grafiksiz de çözebiliyormuşum soruyu. R eksi 0'da fonksiyon en geniş tanım kümesi bu. Haliyle logaritma en geniş tanım kümesinde unutmayın arkadaşlar. Bundan sonra size bir bilgi vermiş olayım. Yeri gelmişken logaritma grafikleri en geniş tanım kümelerinde sürekli olurlar. Kopmalar olmaz, tamam mı? Çünkü en geniş tanım kümesinde güzel grafiktir bunlar. Böyle devam eder. Sadece istisnai demeyeyim de hani burada x kare olduğu için, log x kare olduğu için tabii ki bu şekilde eksi 1 de versen cevap 1 oluyor atıyorum. İçi 1 oluyor demeyeyim. Eksi 1 de versen bu 0 oluyor. 1 de versen 0 oluyor. Eksi 3 de versen log 9 oluyor. 3 de versen log 9 oluyor. Yani yine grafiğini çizmeye çalıştığında hakikaten böyle bir durum görüyorsun. Yine aslında bak dayanamadım, geri grafiğe döndüm. Süreklilik ya arkadaşlar. Tek tek bütün noktalarda süreklilik mi deneyeceksin? O yüzden bu soruyu birazcık da sorma amacım şunların lütfen grafiklerini ihmal etmeyin. Sin x'i bil tabii. Logaritmayı bil. Şunu belki biraz zorlanabilirsin. Onun için de hani buna itiraz edebilirsin. Hocam şimdi kökün içindeki x kare eksi 1'in de grafiğini ben çizmekte sıkıntı yaşayabilirim. Ne yapacağız hocam dersen? O zaman bunun için de söylüyorum. Karekökün içi daima 0 veya 0'dan büyük olmalıdır. Haliyle grafiksiz çözemem diyenler için ne yapacağız? Karekökün içi daima böyle olması için işaret tablosunu yapacaksın. Eksi 1 1 artı eksi artı. Neymiş? Gerçekten demin ne demiştim ben? Fonksiyon eksi sonsuzdan eksi 1'e daima gördüğün gibi ve birleşim yine birden sonsuza daima ne oldu? 0 ve 0'dan büyük değerler aldı. Bu aralıkta karekök de aynı statüdedir. Karekök de böyle bir grafiktir. Karekök, logaritma, polinom, sinüs, kosinüs, tanjant da, gerçi tanjant da kotanjant da öyle. En geniş tanım kümelerinde bunlar süreklidirler. O yüzden gönül rahatlığıyla burayı görünce en geniş tanım kümesinde bunun soldan da sağdan da kapalı olduğu için sürekli olduğunu görürdük. Ama size bir tüyo vereyim. Kök x'in grafiği arkadaşlar böyledir. İçine böyle ifadeler yazınca yine böyle olmaya devam eder. Ama burada kök içinde x kare eksi 1 olduğu için, yani kare durumu olduğundan dolayı tabii ki bunun grafiği böyle oldu. Bunları anlatıyorum ki grafikle daha rahat halledebildiğinizi görün. Sonuç olarak gördüğünüz gibi doğru cevabı 5 olarak bulduk. Şunu da belirteyim.
Bir fonksiyonun kritik olmayan noktalarında zaten kök, logaritma, sinüs, işte trigonometrik yani 1 bölü x gibi grafikler arkadaşlar kritik olmayan noktalarda süreklidir. O da bizi biraz kurtarıyor. Bu yüzden de sadece eksi 1 ve 1 noktalarında bakmanız yeterli. Eksi 1 ve 1 de kapalı aralık olduğu için öyle hallediyoruz. Kx'te zaten grafiği çizmek zor değil. Bence çizilmeli. Sin x zaten çok kolay bir grafik. 1 bölü x ezbere bilin. VD'de de söylediğim gibi hani böyle bir şey olduğunu bil ki bundan sonra kafan yanmasın. Mutlak x çarpı x'in grafiğini çizmek de zor değil. O zaman bak yine nereye geldik? Grafik çizmenin önemi. Alışmamız lazım arkadaşlar. Şimdi şu soruyu da çözelim. Bu da böylece aradan çıkmış olsun. Kök içinde x eksi 2, x kare eksi 7, x artı 6 ifadesinin sürekli olduğu en geniş aralıkta kaç farklı rakam vardır? Arkadaşlar yine bakalım. Şimdi bunun grafiğini tabii artık çizemeyeceğim. Ne olacak o zaman? X eksi 2 bölü x eksi 6 çarpı x eksi 1 karekök içinde. Bir karekökün içinde olmalı? Daima 0 veya 0'dan büyük olmalı. O zaman kaldırıyorum. Bu ifade ne olmalı? 0 veya 0'dan büyük. Haliyle 2 var. 1 var. 6 var. 6 paydayı 0 yapıyor, alamam. 1 paydayı 0 yapıyor, alamam. 2 payı 0 yapıyor, alabilirim. Baş katsayılar. Bunun da pozitif, bunun da pozitif, bunun da pozitif. Artı, eksi, sonra artı, sonra eksi. Haliyle ne oldu? 1 açık, 2 kapalı. Birleşim 6 sonsuz böyle geldi. Şimdi yine aynı yere geldik. Arkadaşlar ne olacak? Aynı şekilde burada da karekökün içi sınır değerlerde atıyorum bak hani uydurarak söylüyorum. Şöyle bir yer olacak, tamam mı yine? Haliyle bu soruda 2 sağdan bizim için hani grafiğini çizdiğiniz zaman 2'nin sağında pozitif değer alacak. 2'nin solunda 2'nin sağında pardon negatif değer alıyor. Atıyorum böyle bir şey uydurdum tamamen. 2'nin solunda ama pozitif değer alıyor değil mi? Yalnız biz bunun 2'nin sağını alamıyoruz. Gördüğün gibi ne oldu? Grafik tam da burada x eksenini kesti. Kapalı aralıkta içi dolu oldu. O zaman tabii ki sürekli olduğu noktalardan biri 2 oldu. Sonra 7 zaten kritik olmayan noktalarda daima pozitif yoluna devam ediyor. Kopup gitmesi olmayacak. Haliyle 6'dan sonra atarak söylüyorum. Fonksiyon zaten böyle yoluna devam edecek diyelim. Doğal olarak 7'de, 8'de ve 9'da problemli olmaksızın fonksiyon zaten pozitif değerler alıyor. İçi karekökün içi negatif olmamış oluyor. 2 de dahil 2, 7, 8, 9 arkadaşlar bizim için nedir? Sürekli olduğu rakamlardır. Cevabımız B şıkkı gelir. Bu vesileyle bunu da söylemiş olayım. Önemli bir yerdi ve grafikle halledebildiğimizi grafikle hallediyoruz. Grafikle halledemediğimizi tabii ki işaret tablosuyla hallediyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar.